Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eda. Şu anda böyle başladım videoya, biliyorum. Benden birisi Roblox edit istemiş. Ama ben şu anda tam edit yapmayı bilmiyorum. O yüzden yani edit yapmayı bilmediğim için öğreneceğim. Benim bir tane arkadaşım var. Cemremsi diye kanalı var. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. Cemremsi arkadaşlar. Sonra o arkadaşımla buluştuğumda bir gün ondan hangi uygulamaları kullandığını, nasıl yaptığını öğreneceğim arkadaşlar ve size bol bol Roblox editi çekeceğim. O zaman hadi başlayalım. Arada şarkı açabilirim belki. Yani lütfen dislike falan atmayın yani. Kırıcı yorumlar kullanmayın. Gerçi şu anda hiç kırıcı yorum görmedim de. İstemiyorum yani. Yoksa kapatırım ben kanalımı. Ay. Evet. Açıyorum şu anda. Bir saniye. Görüyorsunuz zaten ekranı. Ben şu an tam yerleşemedim. Heh, yerleştim. Beni görmüyorsunuz biliyorum. Ben zaten kendimi çok fazla göstermek istemiyorum. Birisi de Minecraft videosu istemiş. Onu böyle çekemeyeceğim. Çünkü tabletimde Minecraft yok. Ama annemin telefonunda şey var. Minecraft. Buradan kamerayı açıp çekerim onu. Öyle yani. Hepinizin istediklerini yapmaya çalışacağım. Hemen şarkıya başlayalım o zaman. İnşallah duyarsınız. Şarkılar değişecek. Ben kötü şarkı olduğunu şey yapacağım.
Dokunma bana dedi, sakın ona sormadın. Sebebi neydi, neden öyle davrandın? Dönmedin gurura, taş misali gelmedin. Sevgilim sevilmedim yok. Dakikalarıma este, sözlerime de beste. Olamadın, kaldı bunlar hep heveste. Dolanıyordum sana begon filler gibi doldu kapasite. Kesin bir bana kastı, damarıma bastı. Gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce. Ben oldum peri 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 peri. Kesin bir bana kastı, damarıma bastı. Gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce. Ben oldum peri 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 peri. Dakikalarıma este, Derime de beste olamadım, kaldı bunlar hep heveste. Dolanıyorum sana begon piller gibi doldu kapasite. Sen bir bana kastı, damarıma bastı.
Ha.
Geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bu dönünce. Ben oldum peri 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 peri. Kesin bir bana kastı, damarıma
Arkadaşlar şu anda görüntü kötü duruyor olabilir. Şu arka plandakileri unuttum. Özür dilerim. Ben bu periden sıkıldım bence. Siz de sıkılmışsınızdır. Abileri çoğunuz bilmiyordur. O yüzden abimin şarkıları da var. Aa, sensiz de göremiyor bu bedenim. Tamam. Umurumda değil gerçekten. Abimin şarkılarından da açabilirim. Abim değişik değişik şarkılar dinliyor arkadaşlar. Ben durdurayım, bir tane şarkı bulayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Bul Beni'yi buldum. Şimdi bunu açıyorum. Ay başlayalım. Ya da yok yok yok. Hayır olamaz. Arkadaşlar ben ara arayı buldum. Geri kalanlar benim şarkım. O yüzden rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Başlıyor.
Ara ara beni arar ama dönemem. Acı yana yana sanarken beni kül eder.
Ne yansın bu çabam bunu bilemem. Dikkat. Arkadaşlar bu arada ben de söylüyorum.
Ara beni arar ama dönemem. Acı yana yana sanarken beni kül eder. Ne yararsın bu çaban bunu bilemem. Dikkat yaldızım kör eder. Ben
Dönemem çünkü unuttum bile dünü. Bunu bilmem değil. Olanlar bence yeterince. Aha!
Uçtum kanatlandım Uçmayacaksın sonra geri Işıl ışıl gece karanlığa
Gördüm. Hii. Aa tamam. Döndüm ışıklar teker teker ardına söndüm. Ara ara beni ararım dönemem hacı.
Yana yana sanarken beni kül eder.
<sighs> Delirdim galiba. Özür dilerim o şeyden.
Ara ara beni arar ama sanarken beni kül eder.
Şimdi çok güzel bir yere gideceğiz.
Ne yararsın bu çaban bunu bilemem. Dikkat yaldızım kör eder. Yaldızım kör eder.
Elmas gibi fazla gülücü değmesin azar. Uzaktan gözlerin üzerine karlar. Bana kapita bir kar. Yarın tekrar. Arkadaşlar ben söylüyorum. Tamam, söylemiyorum. Allah'ın olabilir. Hadi be git. Bak. Öyle git. Dedim. Sen de gitsene. Orada kal. O şimdi. Aynen öyle. Allah. Benim arkadaşımın en sevdiği renk liladır. Benim de öyle. O yüzden buradan gidiyorum. Allah, öldük. Funny. Şimdi bu şarkıyı biliyorsan bir parmağını indir büyük ihtimalle. Bunlar gelecek. Geliyor. Birkaç tane daha var arkadaşlar. Yani siz bunlarda parmağınızı indirebilirsiniz beni izlerken. İsterseniz yani. İlaçlar içsem de düzelmiyor. Uykularım bölünüyor. Duygularım bölünüyor. İçsem de düzelmiyor. Yani söylüyor olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. I just want <laughs> Zıplamadım, zıplamadım ya. Aa. I another dance, dance through life. Bu sefer kazanacağım ama ben basıyorum ki. Ben bundan çıkmak istiyorum ama çıkmayacağım. Çok güzel bir yer bizi bekliyor şu anda. Yapacağım be. Sizin için yapacağım arkadaşlar. Dur bakayım. Ben İngilizce bilmiyorum. İngilizce ders aldım ama öğrenemiyorum.
Okulda alıyorum. Okulda hiç kimse bilmiyor zaten. Okulda kimse bilmediği için ben de bilmiyorum normal olarak. O yüzden ne yazdığını okuyamıyorum. Ya bak yeter be. Arkadaşlar ben çıkıyorum, başka oyuna gireceğim. Ona başka video çekeyim o zaman. Çünkü video çok uzayacak ve siz sıkılacaksınız. O yüzden ben şimdi kapatayım arkadaşlar. Bir saniye, şu şarkıyı da bir durdursam acaba. Canım yakacağım. Evet arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu arada edit yapmayı arkadaşımdan öğrendiğim anda size Roblox editleri gelecek. Bu arada Minecraft videosu istemişsiniz benden. O Minecraft videosunda benim telefonum var. Onda var Minecraft. Çok gerçek Minecraft var. Onda tabletimi böyle kamerasını açacağım. Birisini tutmasını sağlayacağım ya da bir şey. Orada ben oynayacağım. Ellerim gözükebilir. O yüzden kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.